Sevgili dostlar, hepinize derin muhabbetlerimi gönderiyorum. Bir pazardan bir pazara bakalım haftalık yorumlarınızda neler var. Şimdi ilk önce bir haftanın genel durumuna bakacak olursam astrolojik anlamda neler var? Mesela çarşamba günü diyelim, haftanın ortası. Yani bir ay yengeçte dolanacak ve beş derece Boğa burcunda bir güneşimiz olacak. Venüs ikizlerde dolanırken ikilemde <coughs> kalmalar ve dedikodulara karşı uyanık olmamız gerekiyor. İkizler aynı zamanda düşüncemizin ve her türlü iletişimin ön plana çıktığı bir dönemece işaret ediyor. Merkür Boğa burcunda retro halinde. Zaten Merkür retrosu dünden itibaren kendisini göstermeye başladı. Olumsuz duygulardan uzak duralım. Merkür retrosu işleri biraz yavaşlatabilir. Yavaşlamamaya, eğer bir işi iki kez tekrar ediyorsak hani stres yapmamaya gayret edelim. Merkür retrosunda bu tür olaylar çok olur arkadaşlar. Bir işi iki kez yaparız, yanlış yöne gideriz, adres yanılır, hırsızlıklar olabilir. Bunlara dikkat edelim sevgili dostlarım. Hadi bakalım. Şimdi bu hafta neler var? Bütün burçları yorumlayacağız tek tek, Koç'tan başlayarak. Arkadaşlar öncelikle dediğim gibi haftanın genel durumuna bir bakalım. Neler oluyor? Evet. Önce bir zihnimizi arındıralım ve size videonun altına yazacağım haftanın olumlamasını. Günde bunu üç kez söylemeniz yeterli. Bir hafta boyunca haftanın olumlamasını yapın efendim. Çok büyük faydalarını göreceksiniz. Ayrıca haftanın olumlamasını kartlarım üzerine de yapıyorum. Enerji alanınızın açılması için, arınma için, olumsuz etkilerin gitmesi için. Sevgili yüksek benliğim, bedenimin, evimin, enerji alanımın, zihnimin ve duygularımın arındırıcı beyaz ışıkla ve koruyucu mor ışıkla çevrelenmesini seçiyorum. Duygularımı, enerjimi tamamıyla olumluya odaklıyorum. Teşekkür ederim. Bu olumlamayı sık sık tekrar etmenizi videonun altına da yazıyorum. Beyaz ışık bizi arındırırken mor ışık ise koruyucu bir çerçeve oluşturacak. Hadi bakalım koçlarla başlayalım arkadaşlar. Olumlamayı verdim. Videonun altına da yazacağım.
Bakalım neler var. Koçlarla başlamak istiyorum. Evet, beyaz bir ışıkla çevrelendiğinizi, evinizin, ruhunuzun, süptil bedeninizin, sevdiklerinizin korunduğunu lütfen hissedin. Durum nedir? Karşı cinsle ilişkimiz nasıl olacak? Hepsini tek tek bakıp yorumlayacağım arkadaşlar. Evet, bakalım. Bir de perilerden kartlarımız var. Onunla da evrensel sistemi sorgulayacağız. Reiki enerjisini hayatımıza katacağız. Evet. Şimdi koçlarla başlamak istiyorum. Bakalım koçların durumu nedir, ne değildir? Evet, sevgili koçtaşlarım, hadi bakalım hazır mısınız? Şöyle yapalım. Her hafta bununla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Görüş alanı dar olduğu için sizin de görmenizi istiyorum hani çektiğim kartları. Koçlarım, hadi bakalım, ailenizle aranız çok iyi ve Yay burcunun kartı denge çıktı. Uzaklardan hayırlı haberler, yollardan hayırlı haberler, denge ve nasıl diyeyim, ruhsal ilerleme kaydederken ayak takımı insanları hayatınızdan uzaklaştıracaksınız. Akıllı, mantıklı hareket edeceğinizi gösterdi. Kesinlikle ve kesinlikle aile kartı, ailenizle aranız çok iyi olacak. Ektiğini biçiyorsun, hareket gelmiş. Bütün koçlara aşkta ilerlemeler görüyorum. Karşı cins ne diyor? Karşı cins diyor ki beni sen adam ettin diyor. Gerçekten karşı cins ve aslanlarla ilişkiniz çok süper olacak. Sonsuz bir aşka işaret ediyor. Büyü, negatif enerji ne varsa hayatınızdan gidiyor. Karşı cinsin bakınız sonsuzluk işareti veriyor. Çok bağlı bir sevgili var arkadaşlar. Ama bak bu kart biliyorsun Azize kartı. Ben seni severim, uzaktan severim kartıdır. Karşı cins biraz sana gelip gelmemek konusunda tereddütleri var. Nedense hani ben seni severim, uzaktan severim kartı biraz e, kafamı karıştırdı. Sanki partner biraz konuşmakta gecikebilir ya da ne bileyim mesajı gelmeyebilir ama yürekten sana bağlı bir aşk görüyorum sevgili koçtaşım. Gerçekten seni severim, uzaktan severim, gönlümden de severim ve sen beni değiştirdin diyor. Bakalım melek kartlarımız ne diyor? Onaylamalarınızı yapın. Ben videonun altına yazıyorum. Onaylamalar seni Yükseltmek için, enerji alanını yükseltmek için aydan da çok olumlu etki alıyorsun sevgili dostum. Geliyorum Boğa burcu arkadaşlarım. Hadi bakalım boğalar, sizde neler var? Boğalar, aile toplantısınız, toplantınız var ve sizin kartınız geçti. Geldi, <laughs> geçti diyorum, özür dilerim. Sizin kartınızdır bu İmparatoriçe kartı, biliyorsunuz. Boğa burçlarıyla da alakalıdır. Aslında boğa burcunun kartı denmez. Hani aziz kartı boğanın kartıdır ama ben yine Venüs'ten dolayı sizin kartınız da diyorum bazen. Evet, yıldızınız yükselecek, borcunuzu ödeyeceksiniz, rahatlamalarınız var. Karşı cins ne diyor? Ay evet, ben diyor iş uzadı ama ben yine her şeye rağmen seni seviyorum. Ay, aile kartı sizde de çıktı. O da eğer partneriniz evli ise boşanma durumu var. Bekarsa ailesiyle konuşmuş. Biraz gecikebilir ama gecikme kötü bir şey değil. Sana mutluluğu taşıyacak. Ailesiyle tanışabilirsin, partnerin ailesiyle ve yaz ayında zor da olsa bir evliliğe işaret ediyor ama senin çabanla her şeye rağmen, büyü, negatif enerjiye rağmen, bak görüyor musunuz? Karşı cinste büyü var, negatif enerji var, onu bırakmayan eski sevgili var ama her şeye rağmen yaz ayında evlilik veriyor bekarlara. İkizler burçlarına geldik. Sinirlenmişsin, gerilmişsin ama geride bırakmışsın. İşleri toparlıyorsun. İç dünyanda bir gerilim yaşıyorsun. Bunu bırak. İç dünyandaki gerilimin sana bir faydası olmaz. Bakalım karşı cins ne diyor? Evet, görüşmeniz var. Bir yerde oturup konuşacaksınız. Kesinlikle aslında partnerde de bir sıkıcı durum var İkizler Burcu. Fakat ikinizin de modu düşük. Olsun, bir araya gelip dertleşeceksiniz. Bir şeyleri çözmeye çalışacaksınız ve istediğin şeyi talep et diyor. Evren başka insanlar neye ihtiyacın olduğunu bilsin. Evren ve başka insanlar karşı cinse söyleyeceksin. Benim şunlara şunlara ihtiyacım var ve bunları çözeceksin. Maddi bir sorun da tamamıyla gitmiş olacak. Yengeç burçlarına bakıyorum. Haftayı borçların ödenmesi, güzel bir çalışma ve yengeç burçları da haydi bakalım şimdi size yine geldi. Ben seni severim, uzaktan severim kartı geldi. <laughs> Sevgili yengeç burçları, ya uzaktan sevme, yakından sev arkadaşım. Uzaktan sevmeler ayrılık getirir, onu söylüyorum. Ya uzaktan sevemezsin, dokunma, temas ister, göz teması ister, ten teması ister, uyum ister. Bakarsın senin çok çok sevdiğin birisi karşına geçer, hiçbir şey hissetmezsin. O yüzden uzaktan sevmeleri onaylamıyorum. Ben onaylamıyorum. Herkes hoşuna gidiyor da ben sevmiyorum. Evet, görüyorum. Yengeç burçları Kesinlikle bir set çekilmiş. Bak, uzaktan sevme, uzaktan seversen onu kaybedeceksin. Gitmeler var, sıkıntılar olmuş sevgili arkadaşım. Ve geliyorum sevgili dostum. Biraz egzersiz sana çok iyi gelecek sevgili yengeç burçları. Evet, geliyorum aslan burçlarına. Aslan burçları şehir değişimi, iş değişimi olabilir ama aslan burçları aileden bir darbe yiyebilirsin. Yakın dostlarından bir darbe yiyebilirsin bu hafta. Dedikodulara karşı uyanık ol. Kesinlikle karşı cins tarafından seviliyorsun. Aslan ve yükselen aslanlar, boşuna kaygı tasa ediyorsun. İki hafta içerisinde düzelecek bir ilişkiden söz ediyorum. Eskiye elveda, yeniye merhaba. Kesinlikle çevre değişimi, iş değişimi ve aşkta ilerlemeler olacağını gösterdi. Başak burçlarına geliyorum. Başak burçları biraz hastalıkla uğraşacaksın. Mide, bağırsak sıkıntıların olmuş. Buna dikkat ediyorsun. Kalben, fikren yaralandığını görüyorum hayırlısıyla. Yaralarını saracağını gösteriyor. Dedikodulara aldırış etmeden ilerleyeceksin sevgili Başak Burcu. Karşı cinsle diyor. Çok iyi ilişkiniz. Aniden gelen telefon, barışma ve beraber yol alma durumu var. Haberleşmeler çok iyi gelecek. Karşı cins tarafından seviliyorsun. Ve bazı Başak Burçları evlatlarıyla ilgili sorunu çözerken bazıları da hamilelik haberi alabilirler. Onu söylüyorum. Geliyorum terazi burcu arkadaşlarıma. Teraziler, bir büyü, bir negatif enerji yapılmış arkadaşım. Buna karşı dikkatli ol. İçinde bitmeyen bir mutsuzluk var, bir sıkıntı var. Daha önce yaşadığın bir ilişkide büyü yemişsin ve o yüzden içsel çatışman var, dış dünyayla çatışman var. Bir türlü depresyon bitmiyor. Bu büyü, negatif enerji neyse gitsin bir an evvel üstünden, arınmayı seç, arınıyorsun. Karşı cins tarafından seviliyorsun ama kendi sorunları olduğunu görüyorum. Eviyle ilgili sorunlar, yüreği, yüreğinde bir ateş var sanki karşı cinsin. Ay çatışma kartı görüyor musunuz? Ay böyle bir şey olamaz, terazi üst üste geldi. İki tane çatışma kartı üst üste. O kendi iç dünyasında çatışıyor, sen kendi iç dünyanda çatışıyorsun. İkiniz de dertlerin içinde boğulmuşsunuz. Dertler derya olmuş. Ben de bir deniz mi? Böyle bir şarkı vardı ya. Dertler derya olmuş. Karşı cins kendi derdine düşmüş. Bakalım aranızda düzelme olacak mı? Evet, sabır ederseniz ikinizin de sonsuz bir mutluluğa doğru adım attığınızı, dönüşümü yakaladığınızı görüyorum. İstediğin şey yolda.
Bir yol yapılacak. Sabırla bekle o yolu. Ya Latif zikrini çekebilirsin. Bakınız sizin çok manidar çıktı terazi burçları. O yüzden yüz yirmi dokuz tane Ya Latif zikrini çektiğinizde lütuflar hayatınıza akmaya başlayacak. Sabır lütfen. Çünkü iki kişi de böyle olmaz arkadaşlar. İki tane kart üst üste geldi. İkiniz de kendi derdinde boğuluyorsunuz. İkinizde de büyü, negatif enerji var. Sabrederseniz çözüm yolu çok yakın teraziler. Ya Latif yüz yirmi dokuz kere çekilecek. on gün devam edin. Akrep burçları. Ee, üzüntü, sıkıntı kenarda kalmış, duygusal anlamda çok iyi. Gecikmiş bir mutluluk var. Eşin ailesi seninle biraz uğraşmış ama artık çekip gitmiş. Duygusal anlamda süpersin. Ee, gelişler var. Karşı cins geliyor ve gerçekten maddi sıkıntısı olmasına rağmen senin her istediğini yapıyor. Karşı cinsten yana çok iyisin. Biraz araştırma yapacaksın. Hayırlı bir kağıt alacaksın. Ee, resmi evrakın çok iyi. Maddi bir sorun da çözülüyor. Yay burçlarına geldim. Yay burçları polis asker gibi bir şey çıkıyor. Bir e, kanuni işi çözeceksin. Parasal bir durumu iyileştiriyorsun. Koç burçlarıyla ilişkin çok iyi olmuş yay burcu arkadaşım. Bakalım karşı cins ne diyor? Ya şu an oturduğu yerden kalkmayan birini görüyorum. Yani bir ilişki kesilmek isteniyor. Kesilsin. Gizli gizli seni takip eden biri var. Bence eskiye elveda demenin zamanı geldi. Yeni birisi hayatına girecek. İlişkini şifalandıracaksın. Ee, yani sonunda barış olacak ama şu anda bir küslük olmuş. İlişkin şifalanıyor diyor melekler. Biraz daha sabretmen gerekir diyor. Bakalım Oğlak burçlarında neler var? Evet, Oğlak burçları bir yalan canını yakmış gözüküyor. Yeni başlangıçlar yapamamışsın ama hayırlısıyla e, geçmişe elveda diyeceksin. Yeni bir oluşuma merhaba diyeceğini görüyorum. Güneş gibi parlıyorsun diyor. Karşı cins seni çok seviyor. Ondan destek alıyorsun zaten. O seni yüceler yücesi bir yere koyuyor. Gerçekten seni yüceltiyor ve seyahat çok iyi gelecek sana. Ruhsal anlamda bir seyahat yapacaksın sevgili Oğlak Burcu. Kova burçlarına bakalım bu hafta. Gecikmiş bir mutluluk ve umudunu kestiğin anda canlanıyor. Bir barışma olacak. Maddi durumda iyileşme, bir hediye alıyorsun. Karşı cins sana kavuşmak için dört gözle bekliyor. Atılım olacak, barış olacak, mucize kartın var. İlişki çok iyi. Küsler barışıyor, barışlar evlilik kararı alıyor Kova burçlarında.
Evet, ne diyor? Çalışmana bak, her şey yolunda. Bir şehir değiştirme planın, ülke değiştirme planında çok iyi olacak. Özgür iradenle hareket ediyorsun. Balık burçlarına geliyorum. Balık burçları çoğu gitmiş, azı kalmış. Borçlardan kurtuluyorsun. Yurt içi, yurt dışı seyahatlerin var. Kader çarkı diyor ki dört element döngüsü devrede. Ne istiyorsan çok yakında sen elde edeceksin. Bir miras konusunu değerlendireceksin diyor. Karşı cins ne diyor? Nişanlanma, evlenme olayı var. dokuz gündür çekilen sıkıntı bitmiş. dokuz on gün içinde güzel bir haber alıyorsun. Hayırlısıyla. Ee, uzak bir seyahat sana çok iyi gelecek ve karşı cinse nişanlanma, evlenme var. Hamilelik, doğum, yeniden bir araya gelme ve evlilik planların yerine oturuyor sevgili dostum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Beğenip yorum yapmayı unutmayın efendim. Emeğe saygı adına.